Hazır mıyız? Evet, buyur. Ramazan gerildi. Başladı. Başlamasıyla Anam. Yarı birbirinden yakışıklı maşallah. Ötürelere bak. Hoppa! Geçtik tekrardan başa. Bu sene katılım az ama ya. Neden öyle oldu ya? Ali abi de direği de uzatmış, neredeyse Kapıdağ kadar gidecek maşallah direk. Evet Fırat, sendeyiz. Hazırsan başlayabilirsin. Hop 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 hop. Evet, bir an böyle kafamda düşündüm acaba gidebilir mi diye. Eşim de dedi gidebilir mi ama o yağlı direkten biraz gitmek zor. Yaklaşıyor bayrağa doğru. Sarıhan mı? Evet, selamı da verdi. Bravo. Tebrik ediyorum. Onur. Onur'a bir alkış gelsin bakayım. Onur.
Bir metre gider anca.
Evet. Hadi geriye doğru. Hadi bakalım. Hoppa. Aman. Öyle geriye doğru gelmeyin arkadaşlar. İskeleye çarparsınız. Lütfen hemen suya atlayın. Ramazan. Arda Ötre.
Hadi oğlum Arda. Hadi oğlum Arda.
Bravo. Maşallah. Yağın hepsini alıyorlar yağın. Cemal geliyor. Ağır abi. Evet. Yine başa döndük. Fırat kardeşim biraz bekle. Emirhan hala cesaret var. Devam eden arkadaşlarımıza şöyle kucak dolusu bir alkış yollayalım. Saruhan geliyor. Saruhan çok yavaş gidiyor. İşimi yaparım, selam veririm diyor. Onur geliyor.
Haydi Tarkan'la uçuyoruz.
Bir de baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya.
Bu arada size kısa bilgiler de vereyim. Kabotajın kelime anlamı bir ülkenin iskele veya limanları arasında gemi işletme işi olarak bilinmektedir arkadaşlar. Türkiye'nin büyük ölçüde hızlı hızlı atlamaya başladılar gençler.
İyi yavrum ben de.
Vatanımızın güvenliği denizlerden başlar.
Aslında o eski şampiyon taktik vermesi lazım.
Hop! Çok yaklaştı ama olmadı. Devam ediyoruz. Kim geliyor? Buradan göremiyorum. Ağır abi geliyor. Selamı unuttu bu sefer. Onur mu geldi? Onur mu? Kim geliyor? Onur. Onur, bana göre o tişörtü çıkarttığında kazanacaksın gibi geliyor. Şu adeleli vücudunu herkes görsün.
Sabır taşıyım ya ben.
Onur bir daha geldi. Bir alkış alalım Onur, bekle. Abi hiç destek yok biraz. Nedir bu ya? Hiç duruyoruz, seyrediyoruz. Hani alkışlar? Onur bak bu kadar ha Allah erkeğe bak. Seni tutuyorum, sen şampiyon ol. Ramazan mı geldi? Ramazan da maşallah hiçbir şey yememiş mi o? Ne o iskelet gibi kemikler sayılıyor Ramazan. Haydi bakalım. Belki avantaj olur ona. Evet. Arda Ötre. Arda geldi. Cemal Ötre. Bunlar hep ötreler. Hop! Evet, başa geçti. Hop! O nasıl? Bak tarihte böyle bir giriş. Ramazan çok yavaş geliyorsun. Biraz hızlı gel. Direkten gitmeyi düşündü ama olmadı. Emirhan geliyor. Oo! Allah'ım! Böyle şanssızlık. Saran. Allah'ım Allah'ım. Geliyor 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 geliyor. Hoppa. Sonra bir soru sorayım ya. 500 TL'lik hediye çeki verelim mi? Ramazan mı o? Evet. Ramazan, ben seni tutuyordum biliyorsun, hadi. Ramazan geliyor alkışlarla. Allah'ım. Olsun. Haydi bakalım. Arda Ötre. Haydi Arda. Hop. Uzandı ama yetişemedi. Cemal geliyor. Cemal biraz daha hızlı koş.
Evet, bir alkış alalım bakalım Emirhan'a. Bakalım bu sefer alabilecek mi? Emirhan, konsantre ol canım. Oo, bence aldı. Evet, belliydi Emirhan'ın alacağı.